Evet, herkese merhabalar. Bülent Demirlek YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün program başlamadan önce özellikle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Ve çok keyifli, güzel, tempolu bir maçımızla sizlerle baş başayız. Beşiktaş Kayserispor. Dakika 2. Hakem Ozan Ergün. Öylesine bir faul veriyor ki maçın daha çok başında, ekranları başındaki insanlar ve ben izlerken de buna neden çaldı diye defalarca üstünde düşündüğüm bir pozisyon, faulle yakından uzaktan alakası yok iken Ozan Ergün'den bir düdük Beşiktaş'ın bir kontra atağını engellemiş oldu. Daha maçın çok başında ve bir Ozan Ergün klasiği. Dakika 17, Beşiktaş'ın 18 forma numaralı Cherry adındaki sporcusu Kayserisporlu futbolcuya bildiğiniz <laughs> güreşteki künde gibi tutup onu olduğu gibi çeviriyor. <laughs> Yani sportmenlik dışı hareket, tutma, adına ne koyarsanız koyun. Kontrolsüz bir şekilde yapılan bu hareket net bir sarı karttı. Ozan Ergün'den yine maalesef sarı kart yok. Sadece faul verdi. İnanılır gibi değil. Demek ki devre arasında Ozan Ergün hiçbir şey değişmemiş. Özellikle hep söylemiştim ilk yarıdaki verdiği kararlarda, ilk devredeki kararlarda da Ozan Ergün'ün maalesef ki başlangıçtan itibaren fauller, fena hareketler ve disiplin ceza uygulamalarında çok büyük eksikliği daha hala devam ediyor. Yazık bu arkadaşımıza verilen FIFA kokartı, yazık Türk hakemliğinin bundan sonraki sürecine. Yine Furkan ile Gökhan'ın bir mücadelesi var. Tıpkı biraz önceki gibi her iki sporcu birbirlerine sarılmışlar. Öyle bir sarılma ki o onu da tutmuş, o onu da tutmuş. Ama Furkan daha güçlü kalıp ayağa kalkmış ve giderken tutmaya devam etmiş. Hakem inanılır gibi değil, hiçbir şey vermedi ve pozisyon oynandı. Yani bu pozisyonun daha maçın çok başında ve inan o kadar maça sarı kartlar boyutunda da, fauller, fena hareketler boyutunda da o kadar eksik başladın ki bu maçın başında özellikle tansiyonu düşürmek anlamında bu tip ikili ve sert birbirlerine temaslı olan mücadeleli şeylerde maçın kontrolünü eline alabilmek için sen bir FIFA hakemi olarak bu pozisyonlarda ciddi anlamda ilk pozisyonlarda ver ki oyunun kontrolü senin elinde olsun. Ozan Ergün, şu an o hareketi tamamıyla yedin, yuttun.
Çok şükür hakemin verdiği doğru bir karar. Rıdvan ceza alanına doğru girerken Furkan tarafından düşürülüyor. Burada kontrolsüz bir hareket. Hatta umut vadeden bir pozisyonu engellemek olarak da değerlendirilebilir. Doğru bir sarı kartı en sonunda hakem maçın başında sarı kartını veriyor. Hepimizin hatırladığı 28. dakikada arka arkaya 2-3 tane faul oluyor aynı pozisyonun devamında. Ama hakem başlangıçtaki birinci pozisyonda faul vermiş olsaydı Kayserispor'un aleyhine bir sarı kart verecekti. El Bilal'in cezanın içerisinde bir penaltı beklentisi var. Burada bir mücadele sonrasında düşmesi sonrasında herhangi bir temas, herhangi bir müdahale olmadığı için bir penaltı söz konusu değil. Hakem burada doğru karar veriyor. Uduaki'nin orta sahada girmiş olduğu bir mücadele sonrasında sportmenlik dışı bir şekilde sarılıp beline, aynı zamanda umut vadeci bir atağı engellemesi boyutuyla beraber bir sarı kart gördü. Bu sarı kart doğruydu. Ancak sarı kartı hakem gösterme esnasında daha cebine koymadan pozisyon oyuncular tarafından hızlı bir şekilde başlatılmaya çalışıldı. Bu bir hakem tecrübesi olarak buna müsaade edilmemeli. Çünkü burada top hareketli olup olmadığı bile daha kartını koymadan orada yardımcı hakemler bile sen bir pozisyonu kart gösterdiğin zaman onlar da kaç numara olduğunu not edilirken orada hem yardımcı hakemini hem kendini hem maçın güvenliği hem maçtaki psikolojiyi yapmak için orada es verip oyunu bir şekilde bu şekilde başlatmak daha doğru ve sağlıklı olacaktı. Kayserispor'un atağında bir orta pozisyonu oluyor ve burada ilk önce Emirhan Topçu'nun eline çarpmasıyla beraber daha sonrasında arka taraftaki Mane'ye gidiyor ve Mane ceza alanı içerisinde düşürülüyor. Pozisyonu hatırladıktan sonra Emirhan Topçu'nun eli doğal bir pozisyonda, herhangi bir şekilde topa bir müdahalesi yok. Doğal bir pozisyonda olduğu için burada elle oynama söz konusu değil. Ve arka tarafta Mane ise ceza alanı içerisinde olduğu için 3 kişi, 3 tane Beşiktaşlı savunma oyuncusuna karşı karşıya kaldığı için de orada bir müdahale olmaksızın, hatta burada aldatma yönelik bir hareketten dolayı bile kart gösterilmesi gerekirken ama burada ne yapıyor? Mane kendisini bırakıyor. Acaba kandırabilir miyim? Acaba penaltı alabilir miyim? Acaba bunu yedirebilir miyim gibilerden Mane'nin Kayserisporlu futbolcuların beklentileri vardı ama pozisyon penaltı değil. Öncesinde Emirhan Topçu'nun da elle oynaması söz konusu değil.
Pozisyon devamında Kartal Kayra'nın orta sahaya yakın pozisyonlarında bir faul yapıyor ve burada bir faul veriyor. Ve sonrasında hakem kararına itiraz etmeye başlıyor. Ve burada da hakem doğal olarak yapmış olduğu itirazdan dolayı da sportmen dışı hareketten dolayı da sarı kartı veriyor. Kartal Kayra'ya verilen sarı kart doğru karar. Maçın en tartışmalı pozisyonlarından bir tanesi. Dakika 69. Uzaktan bir şut ve defanstan dönen top ve kalenin içerisine girmek üzereyken kale direğinin ön bölümünde bulunan iki futbolcu tarafından havada top yere düşerken özellikle müdahale etmek istememelerine rağmen el doğal bir konumda olmadığı için başından eğer top çarpmış olsaydı otomatikman orada topun bir hareketi net bir şekilde gözükürdü. Ama bu süzülme sonrasında ele gelen pozisyon bariz bir golü de engellediği için burada hakem penaltı verip bariz gol şansını engellemekten dolayı da kırmızı kart vermesi gerekiyordu. Ve bunların hiçbirini hakem Ozan Ergün maalesef vermedi. Güme giden bir penaltı diyebiliriz. 71. dakikada Beşiktaş ceza alanı içerisinde Orkun Kökçü topu uzaklaştırmak istiyor. Kayserisporlu Kordiza da gelip ayağına vuruyor ve arkasından kendisini bırakıyor. Ve burada zaten bir faul varsa Orkun'a faul var. Burada Kayserispor bir penaltı beklentisi içerisinde olduğu için kafalarda bir şey kalmaması amaçlı burada bir penaltı söz konusu değil. Burada bir ihlal varsa Orkun'un ayağına vurulduğu için de Orkun'un lehine bir faul verilmesi gerekiyordu. 75. dakikada Emirhan Topçu'nun ceza alanı içerisinde Kayserisporlu futbolcuya bir topla müdahalesi vardı. Ancak bu temiz bir hareket. Böyle orada Kayserisporlu'nun bir penaltı beklentisi vardı ama pozisyon penaltı değil. Emirhan Topçu da gerçekten nizami bir şekilde direkt kayarak ama devamında ayağını süpürtmediği için ve orada kontrollü bir şekilde kalarak topa vurduktan sonra ayağını çekmesi hususunda böylesine temiz bir pozisyon olması dolayısıyla da bir penaltı söz konusu değil. Oyun devam etmesi de doğru bir karardı. 79. dakikada orta sahada Salih'in bir hava topu mücadelesi var ve el kontrolsüz bir şekilde rakibin direkt yüz bölgesine geliyor ve burada topla oynama niyeti yok. Tamamıyla rakibine bu müdahaleyi yapıyor ve beraberinde hakem buna faul de vermiyor. Oysa ki bu pozisyon hem direkt serbest vuruş, arkasından da sarı kartı gerektiren bir pozisyonda. Orta sahada pozisyon önü çok açık, net bir şekilde görmesine rağmen de Ozan Ergün bu pozisyonu değerlendiremiyor. Pozisyon oynanıyor. Sana sakatlık için oyuncu durduruluyor. Hem faul vermiyorsun, üstüne üstelik sarı kartı vermiyorsun. Bir de sakatlıktan dolayı da burada oyunu durduruyorsun.
Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. 81. dakikada Emirhan Topçu Kayserispor'la orta sahada bir futbolcuyla mücadeleye giriyor ve düşüyor yere. Ve hemen maçta 0-0 olduğu için topu koyup devam etmek istiyor. Ama bu süre içerisinde Kayserisporlu futbolcu da tam önünde durduğu için onu alıyor ve itiyor. Ve itmesiyle beraber de tabii ki orada futbolcular küçük bir şekilde birbirlerine giriyorlar. Hakem bir şekilde yetişmeye çalışıyor ama arada tabii ki bu ihlali ittiği için burada Emirhan Topçu'nun sarı kart görmesi gereken sportmenlik dışı bir hareketti ama vermiyor. Sadece faul veriyor. Bu tek başına yeterli değil. Çünkü orada yapması gereken daha başlangıçta ya o zaman hissedeceksin, cart diye geleceksin ve yerinde olacaksın. Bu olayı yangın çıkmadan yangın önleyeceksin ya da bu ihlali gördün, itti Kayseri futbolcu, o zaman diyeceksin ki ben görüyorsun düdüğümü çaldım, sen niye itiyorsun gibilerden ona sarı kartı gösterip oyunu, hakemliği, otoriteni hissettirmen gerekiyordu Ozan Ergün'ün. Ozan Ergün'ün göstermiş olduğu yanlış sarı kartlardan bir tanesi. Kaleci Bilal zaman geçirmeye yönelik bir hareketi yok. Ceza alanı içerisinde duruyor ve top zaten sahanın içerisinde ve gidiyor. Kayserisporlu savunma oyuncusu tarafından out atışı kullanılacak. Yine bizim Ozan Ergün gidiyor. Diyor ki Bilal'e sen diyor zaman geçirmelik hareketlerden dolayı diyor sana diyor sarı kart gösteriyorum. Ey Ozan Ergün, zaten Bilal yerinde duruyor. Top savunma oyuncusunun önünde. Bunun neresi zamana geçirmelik hareket? Bunun neresi sarı kart? Sen yani inanılır gibi değil. Şu pozisyonu izlediğin zaman göreceksin ki aa diyeceksin ki ben ne yaptım? Ne yapmışım diyeceksin. Bu nasıl zaman geçirmeye yönelik hareket? Son dakikalarda Beşiktaş'ın atmış olduğu gol öncesinde faul var mıydı yok muydu? Birçok konuşmalar oldu. Burada El Bilal o kadar güçlü bir şekilde sıçrayıp ve temiz bir şekilde pozisyonda vücudunu çevirmesiyle beraber atılan gol herhangi bir şekilde ne öncesinde ne esnasında ne sonrasında faulle yakından uzaktan alakası yok. Beşiktaş'ın atmış olduğu gol nizami, temiz bir gol. Yine maçın son dakikalarında Orkun Kökçü kayarak bir müdahalede bulunuyor ve kaydıktan sonra da ayağını süpürterek devam ettiriyor. Ve burada da hareket kontrolsüz bir hareket olduğu için hakem faulü veriyor ama sarı kartı es geçiyor. Bir verilmeyen sarı kart daha var. Orkun Kökçü'nün bu pozisyonu net bir şekilde sarı kartlık bir hareketti.
Maçın bitiriş düdüğünün olduğu pozisyon Kayserispor ataktayken ve ceza alanı yakınlarında yayın olduğu bölümdeyken burada Ozan Ergün esasında içindeki ruh halini o kadar çok yansıtıyor ki maç 1-0, aman ha son dakika Kayseri falan gol atar, başıma da iş alırım diye düşünüyor olsa ki bu pozisyonda Kayserispor'un atağı varken oyunu bitiriyor. Futbol hakemliğinde oyunu bitireceğin yer bile hakemliğin sanatını, tarzını gösterir. Yani sen bir kere bu kadar santim mi tutuyorsun kronometrenin de oradaki pozisyon bekle, bekle ki ondan sonraki pozisyonda ha bitirebildin mi? Bitirdin ama ne oldu? Birçok futbolcu sana itiraz etti. Ozan Ergün, yani bu bile senin ne kadar acemice bir hareket ettiğinin göstergesi. Çok maç izle, çok. Ve geçiyoruz Ozan Ergün'ün değerlendirilmesine. Ozan Ergün, maçın başından beri sana söylemiş olduğum şeyleri sana bir kez daha tekrar etmeyeceğim. Artık böyle baba hakem rollerindeymiş gibi bugün sahada koşmadın. Doğru diagonalde bulunmadın. Doğru açıları tercih etmedin. Top sana çarptı. Bunların haricinde ceza alanı içerisinde bir penaltıyı ve beraberinde bariz gol şansını es geçtin. Kaleciye vermiş olduğun sarı kart kendine güldürdün. Böyle bir sarı kart olmaz. Maçın içerisinde verdiğin ve vermediğin sarı kartlar ve kırmızı kart vardı. Bu sarı kartları bilmiyorum ama ben en az 6-7 tane belki 8 tane sarı kartı es geçtin. Bu nasıl FIFA hakemliği? Böyle FIFA hakemliği olacağını mı zannediyorsun? Bak, kokartı takman güzel. Ama burada kalıcı ve sürdürülebilir başarı için yapman gereken kendine yatırım yap. Bol bol maç izle ve acımasız ol kendine karşı. Sen bu hakemlikle evet gidersin U16'ya, 17'ye, 18'e, 19 maçlarına gidersin. Büyük hakem olamazsın. Fauller, fena hareketler sende yok. Yok. Ayrıca disiplin cezası uygulamalarında sende yok. Bu yüzden kendini onar ve gençsin ve genç olmana rağmen tembel bir şekilde sahada gözüküyorsun. Böyle baba hakem rolleri yemez. Hele bugünümüz futbolunda hiç yemez. Kurnazlığa kaçma, tembelliğe kaçma. O yüzden senin bugünkü performansın benden geçer not almadın. 75'te bugünü bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Bülent Demirlek YouTube kanalında sizlerle maçlarımızı değerlendirmeye devam ederken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Harika bir hafta sizin olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.